Yarım saat sonra görüşüyoruz.
Yarın mı? Hayır, sen ona bir saatte.
Masumlar Apartmanı'nın Gülben'i Merve Dizdar, dizinin yönetmeni Çağrı Lostuvalı'yla Asmalımescit'te görüntülendi.
Merve Hanım, iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Yağmurlu havada yakaladık ama.
Evet ya. Biz gidiyoruz.
Repo günü galiba.
Evet.
Nasıl, neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor set?
İyiyiz, ne yapalım? Yönetmenimizle gidiyoruz işte.
Birlikte eğlence güzel.
İyiyiz, hep çalışıyoruz. Evet. Yarın repo günümüz olduğu için bugün öyle bir arkadaşlarımızı gördük. Öyle.
Biz de sizi gördük, dayanamadık.
<laughs> İyi yaptınız, iyi yaptınız.
Yağmurun altında güzel bir röportaj oldu.
<laughs> İyi yaptınız. Siz iyisiniz.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Dizide ablası Safiye'yi canlandıran Ezgi Mola'yla çok iyi anlaşan ve sık sık beraber görüntülenen ünlü oyuncu bugün yönetmenimizle beraberiz dedi.
Ezgi Hanım'ı göremedik yanınızda, şaşırdık biz de.
Evet, biz çünkü bugün beraber. <laughs> Öyle işte.
Merve Dizdar, geçen haziran ayında meslektaşı Gürhan Altundaşar'la anlaşmalı olarak boşanmıştı.
Eski eşinizle bir ayrılık vardı. Daha sonra tekrardan beraber fotoğraflar çıktı.
Evet.
Bir daha barışma olmayacak gibisinden bir söyleminiz olmuştu ama.
Yani biz hep yakın, çok birbirimizi seviyoruz yani, arkadaşız zaten. O yüzden zaten öyle de bir açıklama yapmıştık. Öyle yani.
Peki bundan sonrası için hayatınızda birisi olur mu? Ne zaman görürüz yanınızda birisini?
Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Vallahi yani şimdi ne desem yalan olur. O yüzden yok.
Peki bir kriteriniz var mı?
Senin var mı?
Benim oluyor.
<laughs> Yok. Benim oluyor diyor. Benim oluyor diyor. Bilmiyorum ki bu işler yani bir spesifik bir şey olamaz ki yani. Bilmiyorum.
Peki.
Ay çok yağmur yağıyor. Siz de dikkatli olun.
Daha fazla ıslanmayın. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.